Altılı Masa önemli toplantılarından birini on dört Kasım Pazartesi günü yapacak. Gündemlerinde dört başlık var. Birincisi, Meral Akşener başörtüsüyle ilgili anayasa değişikliğini masaya getirecek. Ortak bir karar alınmasını isteyecek. İkincisi, Akşener'in Hüseyin Baş önerisi gündeme gelecek. Üçüncüsü, ortak Cumhurbaşkanı adaylığı konusu. Dördüncüsü, geçiş dönemi stratejisi. Hüseyin Baş konusunda Ali Babacan, Temel Karamollaoğlu ve Ahmet Davutoğlu ile Meral Akşener arasında bir gerilim yaşanabilir. Çünkü Deva, Gelecek ve Saadet Partisi Hüseyin Baş'a sıcak bakmıyor. Hüseyin Baş masaya kabul edilmezse Akşener ilk mağlubiyetini yaşayabilir. Bu toplantıda ortak Cumhurbaşkanı adaylığının gündeme gelmeyeceğini söyleyebilirim. Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu açısından şartlar oluşmuş değil. Ortak aday konusu seçim takvimi başlayınca masaya gelecek. O arada Kılıçdaroğlu'na üzüleceği bir haberim olacak. İYİ Parti, Kılıçdaroğlu'nun adaylığına sıcak bakmıyor. Çünkü seçilemeyeceğini düşünüyor. Kemal Kılıçdaroğlu ortak Cumhurbaşkanı adaylığında ısrar ederse ibre çoklu adaya dönebilir. İYİ Partililerin gönlünde Meral Akşener ya da Mansur Yavaş yatıyor. Mansur Yavaş'ın C H P'den istifa edip aday olmasına pek ihtimal verilmiyor. Mansur Yavaş cesur bulunmuyor. Bu durumda geriye Akşener'in adaylığı kalıyor. Meral Hanım başbakanlığa talibim diyerek kendisini bağlamıştı. Akşener'in on dört Kasım'da masaya İYİ Parti il başkanlarının imzalı desteğiyle Cumhurbaşkanı adayı olarak gideceği yönündeki haberler doğru değil. İYİ Parti sözcüsü Kürşat Zorlu, ne böyle bir düşüncemiz ne de bu yönde bir çalışmamız var dedi, yalanladı. Ama imza işi yarım saatlik bir iştir. Önemli olan irade. Alttan topla üstten topla, İYİ Parti'den Kılıçdaroğlu'na destek çıkmıyor. Ama Kılıçdaroğlu adaylıkta kararlı. Kılıçdaroğlu C H P'nin adayı olarak çıkarsa Akşener yeminini bozup aday olur mu? C H P ve H D P'nin desteklediği Kılıçdaroğlu ile Akşener'in mücadelesine tanık olur muyuz? Neden olmasın? Cumhurbaşkanı Erdoğan, başörtüsüyle ilgili anayasa değişikliği konusunda sık sık gelin birlikte çıkaralım diye çağrı yapıyor. Hatta referandum kaygısını gidermek için, eğer meclisten dört yüz milletvekilinin üzerinde geçerse referanduma gitmeyeceklerini deklare ediyor. Çünkü Erdoğan başörtüsüyle ilgili anayasa değişikliğinin gerçekleşmesini istiyor. Biz meclise getiririz, destek vermezlerse seçimde millete hesap verirler arayışında değil. Maksatı bağcıyı dövmek değil üzüm yemek. O nedenle de sonuna kadar uzlaşma arayışlarını sürdürmekte kararlı.
Önümüzdeki hafta AK Parti heyetinin yine mecliste bir destek arayışına tanık olabiliriz. Çünkü Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'ın başkanlığında yapılan görüşmelerde C H P haricinde hayır yanıtını veren parti çıkmadı. Bu da anayasa değişikliğinin referanduma gerek kalmadan geçeceği umudunu doğurdu. AK Parti ve M H P'nin milletvekili sayısı üç yüz otuz dört ediyor. Cumhur İttifakı tek başına anayasa değiştirecek çoğunluğa ulaşamıyor. Ama H D P, İYİ Parti, Saadet Partisi, Büyük Birlik Partisi ve Demokrat Parti destek verdiği takdirde C H P hayır oyu verse dahi değişikliğin dört yüz otuz bir milletvekilinin oyuyla meclisten geçmesi mümkün.